Lupus çok ciddi bir hastalıktır. Lupus, sistemik lupus eritematozus ve diskoid lupus eritematozus diye ikiye ayrılır. Sistemik lupus bütün sistemleri tutan, yani böbrekten, karaciğerden tutun da bütün vücut organlarını tutan bir otoimmün hastalıktır. Yani romatizmal bir hastalıktır, ciddi bir hastalıktır. E, romatizmal hastalıklar içindeki en ciddisidir diyebilirim lupus için. Hastanın bütün organlarını tutar, hasta giderek kötüleşir, yatağa düşer, hatta ölüme kadar götürebilen bir hastalık grubudur. Bir de diskoid lupus var. Daha çok cilt belirtileriyle ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Lupusun bir benzeridir. Yani lupusun bir formudur. Ee, bu hastalarda yüzde böyle kelebek şeklinde kızarıklık olur. Bu hastaları zaten karşıdan gördüğünüzde böyle kıpkırmızı yanak ama yüz kelebek gibi de anlarsınız. Diskoid lupusta sadece cilt bulguları varken sistemik lupusta bütün vücut etkilendiği için çok tehlikelidir. Çok zor bir rahatsızlıktır. Bu hastaları biz e, biorezonans tedavisi uyguluyoruz bu hastalara. Bu hastalarda yine otoimmün kurallar çerçevesinde uygulayıp yaşam kalitesini ve konforunu arttırabilmek, hastalığı durdurabilmek ve geciktirebilmek için e, tedaviye alıyoruz. Bunlarda yine beslenme çok önemli. Mutlaka doğru beslenmek zorunda. Bu hastalarda e, vücut yükünün e, temizlenmesi, bu hastalarda e, vücudunu rahatlatmak, bakteri, virüs, parazit gibi bu hastalarda e, ağır metal gibi, kimyasal maddeler gibi alerjileri temizlemek çok önemli. E, bu hastaların vücut direncini arttırmak çok önemli. Bunların hepsini e, kliniğimizde biorezonans metodu uygulayıp doğru bir beslenme tarzıyla hastayı e, yönlendirip ve öğretip doğru vitamin mineral e, takviyeleriyle eksiğini tamamlayıp e, dediğim gibi yaşam kalitesini ve konforunu arttırıp destekleyebiliyoruz.